Pınar Su, Bay J Show'u sunar.
Neredeyse kansere çare bulunacak cinsellik için kurşun geçirmez bir şey yapamadılar. Eski eşimle kazara hamile kaldığımızı öğrendiğimizde gerçekten o doğum kontrol kutusuna öyle bir bakış attım ki dile geldi kutu. Öyle söyleyeyim. Evet. Bay J, bana bakma öyle, doğum sırasında kontrol etmek için orada olacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yarın programım olmadığı için... Yarın niye programım yok ya? Var programım. Aa. Bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Vallahi yaşlanıyorum galiba. Bugün de bitti işte. Mart ayına hoş geldiniz diyebiliriz. Şu anda Power FM'de bir DJ dinliyorsunuz ki siz şarkıları dinlerken sıkıntıdan bir şeyler atıştırmaktan kendi sikletinde göbek çevresiyle bir efsane haline gelmek üzere. Bay J. Mart ayı. Kedilerle tek ortak yanım bu ay ortaya çıkıyor benim. Çünkü anlaşamıyoruz kediler tek. Yani onlar sadece bir ay tatil yapıyor olabilir. Ben 365 gün böyleyim. Sevgili dinleyiciler, mesleğim gereği çok fazla uçağa binmek zorunda kalıyorum ve biliyorsunuz havada bir demir sosisin içinde olmak bana çok mantıklı gelmiyor. Sizlerin fobi, benimse rasyonel düşünce olarak nitelendirdiğim bu korku yüzünden <laughs> elimden geldiği kadar karayoluyla seyahat etmeye çalışıyorum ama uçacağım zaman ne hangi şirket daha iyi saatlerde uçuyor, ne hangisinin uçakları daha yeni ya da koltuk mesafesi ne kadar diye bakmıyorum. Hangisi pilotlarına daha yüksek maaş veriyor onu kontrol ediyorum ben. Çünkü havada o kadar yukarıda olduğunuz zaman uçaktaki herkesin son derece mutlu olmasını istersiniz. Özellikle de vesaiti kullanan, vesait mi dedim uçağa ben? Evet dedim çıktı ağzımdan, artık yapacak bir şey yok. Hadi. Bindiğiniz uçak 2005 model, on milyonlarca dolar değerinde, 1 metre bacak uzatma mesafesi var. Ama pilotunuz mesela atıyorum 3700 lira maaş alıyor brüt. 10 bin lirada kredi kartı borcu var. Karısı terk etmiş, hostes sevgilisi meslek değiştirmiş ve çocukları Amerika'da okuyor, para lazım. Biliyorum bir araya gelmesi zor koşullar ama hayatı bilirsiniz. Bazen insanı çiğneyip tükürüyor. Evet, hayat böyle bir şey. Bazen çiğniyor, tükürüyor. İntihara meyilli pilot istemiyorum arkadaş. En azından maaşını bilirsem rahatlarım. Çünkü uçağımın düşeceğini bilsem bile karısına kendisine dönmesi için gidip konuşmam. Hostes sevgilisiyle belki ama karısıyla asla yok, yapamam. Ay. Beni anlıyorsunuz değil mi? Yani burada Bay J yine takip edilemeyen monologlarından birini yapıyor. İmajı çizmiyorumdur umarım. Her neyse. Bence bu uçuş korkusu aslında ilk uçuşunuzla yakından ilgili. Ben 18 yaşındaydım. Gazetede bir ilan gördüm. Bir uçak şirketi diyor ki şansınızı bir de bizimle denemek ister misiniz? Şans mı?
Bir seyahat sırasında şans faktörünün en sonda gelmesini isterim ben. Yani önce ciddi bir teknik bakım ekibi, maaşı yüksek bir pilot, kanatları olan bir uçak ve şans. Şansınızı bizimle denemek ister misiniz? Havgar Havacılık ve Garaj Kapısı İmalatı. Korku. <laughs> Neyse, uzun hikaye. Ay. Peki, Salı akşamı güzel bir şeyler olsun istiyorsanız bu programı dinleyin. Şimdi Power FM'de Bay J zamanı. Hepinize iyi akşamlar. Power FM yıkılıyor. Bir yeni bina yapacaklarmış. Modern radyolaşma süreci diyoruz. İnşaattan yayın yapacağız, olmaz mı? Kadıköy bölgesinde yaşayan hiç kimse inşaattan yapılan bir yayını yadırgamaz bugün, biliyor musunuz? Hiçbir şekilde. Power FM'de %100 canlı Bay J Show ve en iyi en yeni müziğin garantili olduğu tek radyo kanalına hoş geldiniz. Burası benim evim gibi. Power FM başımın üstüne bir dam, soframa ekmek, altıma 2000 turbo motorlu 200 beygir gücünde bir otomobil koydu. Burası benim evim. <laughs> Ve ne derler bilirsiniz. İnsanın evi gibisi yok. Büyük ihtimalle Amerikanca There's no place like home'dan alıntı olabilir. Gerçi ben dün akşam yan villaya komşunun şeysi vardı. Akrabası gelmiş, pencereden girdim de gene baktım aynı bizim ev gibi. Yani bu laf pek doğru olmayabilir. Bu da demek oluyor ki bir gün bir başka radyoda çalışmaya başlarsam aynı burası gibi olabilir. Önümüzdeki hafta cumartesi gecesi sayısal bana çıkacak ya, ondan. <laughs> Biraz önce uçuş korkumdan bahsediyordum. Psikoloğum diyor ki uçuş korkunu ancak o korkunun üzerine giderek çözebilirsin. Ben de hafta sonları kabin görevlisi olarak bir hava yolunda çalışmaya karar verdim. Ama sonra düşündüm de kim 46 yaşında bir komedyeni kabin görevlisi olarak işe alır? Üstelik büyük ihtimalle boyum falan bile tutmuyordur bu iş için. Gerçi neden belli bir boyun altındakileri hostes yapmazlar bilmiyorum. Yani yeteri kadar yüksekte değil misiniz? Yani ne kadar daha uzun? Anlatabiliyor muyum? What the... Her neyse. Herhalde berbat bir havayolu şirketine falan alırlar beni. Hani şu eski Rus Antonov uçaklarına fabrikada monte edilmiş kümesleri söküp yerine koltuk çakıyorlar ya. Hiç binmediniz herhalde. Ben bindim 95 yılında. Bir yıl dönümü kutlaması için uçak kiralamışlar Antonov. Koridor 5 santim. Buna rağmen koridorun diğer yanındaki yolcuyla konuşamıyorsunuz çünkü koltukların yeri birbirini tutmuyor. <laughs> Bari düzgün çak değil mi? Ay. Hostes çıktı bir tane. Gerçi bıyıkları vardı. İyi günler, iyi uçuşlar dedi. Tabii interkom falan yok. Bağırıyor. Evet.
İyi günler, iyi uçuşlar hepinize. Uçuş hayatına bir hafta önce başlayan Hoppa Havayolu Şirketi'nin 3. uçuşuna hoş geldiniz. Ben tabii panik, hepimiz öleceğiz. Ucuz tarifelerimizi size yansıtabildik çünkü bazı yüksek giderleri aradan çıkarttık. Teknik bakım, radar. Şimdi size can yeleklerini kullanmayı göstereceğiz. Aslında herkes bunun bir formalite olduğunu biliyor ama ikinci uçuşumuzda Ege Denizi'ne düştük. Ama bakın uçak yeni gibi oldu. O düşüşte birçok kişi yeleğini ters giydi. Bu yüzden suda yüzleri suya gelecek şekilde boğuldular ve böyle bir şeyin başınıza gelmesini istemeyiz. İyi uçuşlar.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Süpermarketlerde konuşan alışveriş arabaları gerçekten gerekli mi böyle bir şey ya? Sakın şarküteri reyonumuzdaki Macar salamlarına bakmadan gitmeyin. Lütfen kavunları sıkmayalım.
You're listening to Bay J on Power FM.
Merhaba. Bay J ve çalışma grubu Power FM'de. Bugün Şubat ayının son günü. Kısa Şubat. Allah'tan kısa. Biraz dandik bir ay. Kusura bakmayın, çok özür diliyorum. Şubat'ı sevenlerin kalbini kırmak istemezdim. Ama öyle düşünüyorum yani ben. Ay. Ne zamanlarda yaşıyoruz ya. At sırtında bufalo avlanan zamanlarda. Hatta Mısır'da piramitler. Hatta paleontolojik dönemden buzlu ama. Şimdi gülüyorsunuz ama bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu elimizdekinin kıymetini bilmeme meselesine çok kızıyorum. Tabii şimdi tuvalet kağıdımız var. Sadece şunu düşünmenizi istiyorum. Tuvalet kağıdı yerine asma yaprağı. Evet. Ve evinizden 50 metre açıktaki bir çukura gitmek. Kar var veya hava sıcak. Ben bütün bunların değerini biliyorum. Sadece internetin değil. İnternetin ve tuvalet kağıdının ve kadınların. Eskiden kadın yokmuş. Çok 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 eskiden. 130 milyon yıl önce filan. <laughs> Ben bu işi aslında yani sahne sanatlarına müzisyen olarak başladım arkadaşlar. Sesim çok güzeldir. Gerçi ilk başladığımda babam anneme bu çocuk benim olamaz deyip bir ay evi terk etmişti. Sonra bir ay sonunda annem yaprak sarma yapmıştı. Kandırıp geri getirmiştik ama yılmadım, yılmadım ben. Yani evet, onun yerine radyocu oldum ama her zaman şarkı söylemeye devam ettim. Bence bir tek kişinin yorumunu dikkate almamak lazım. Kalabalık gruplara dinletip toplu olarak sizi yuhalamalarını beklemek daha doğru. Bunu da yaşadım. Ama yılmadım. Çünkü topluluğun kültür seviyesi ve oryantasyonu belli. Değil mi? Yani bir tarafa kaydıysa mesela bu sonuç gerçekçi olmayabilir. Daha böyle karışık bir şey aradım ve buldum. Birleşmiş Milletler Yıllık Genel Kurul toplantısı.
Zaten hatırlayacaksınız 1988'de Türkiye NATO'dan çıkarılsın oylaması yapılmıştı. Buna ben sebep oldum. Herkesten çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Baya devasa bir aslanı bayıltmışlar. Ve yanında duruyorlar ve konuşuyor. Mike çok heyecanlıyım. Bu aslanı 5 tane tetraklorozin iğnesiyle uyuşturduk. Şunun güzelliğine bir bak lütfen. Oo, yavaş yavaş uyanıyor. İnanın sevgili izleyiciler, uyandığında yanında olmak istemezse sen manyak mısın? Ne yapalım, dünya böyle acayipliklerle dolu. Arkadaşlar unutmayın, bu programla ilgili şikayetlerinizin bu akşam saat 10'a kadar posta yoluyla iletilmesi gerekiyor. Eğer becerebilirseniz şikayetlerinizi kabul edecekler. Bay J'nin Power FM'deki muhteşem radyo programına tesadüf ettiniz. Biraz yorgunum ama performansım yerindeyse anlayın ki mutluyumdur. Ya aslında genel olarak mutlu biriyimdir. Sadece bazen paramı nereye harcayacağıma karar veremeyince bunalıma giriyorum. <laughs> Ha, şaka ediyorum, şaka ediyorum. Eskiden öyleydi, eskiden iyiydi. Şimdi o kadar zengin değilim ama biliyorsunuz değil mi? Gerçek zenginlik yüreğinizdedir. Bu yüzden hep tetikte olun çünkü her an gelip içinde her ne varsa almaya çalışabilirim. Evet. Benim kalbim zengin. Yalancı, içinde bir takım damarlardan başka bir şey yok. Şimdi geri koyuyorum. Bir daha böyle martavallarla beni uyutmaya kalkışma. Hay, orks. Bu geri koyma hareketiydi. Şey duydum ben, süper bir hikaye duydum. Geçen gün Amerikalı bir sapıktan bahsediyorlardı. Dedim bunu dinleyicilerime anlatmazsam çatlarım. Sapık adam banliyöde, hangi şehir hatırlamıyorum, evlerin kapılarını çalıyormuş. Evin hanımı kapıyı açınca da pardösüsünü açıp teşhircilik yapıyormuş. Rezalet. Neyse, birçok şüpheliyi gözaltına almışlar. Kadınları teşhis etmeleri için polis merkezine çağırmışlar. Ama kadınlar bu şekilde teşhis edemeyeceklerini, çünkü adamın kar maskesi giydiğini söylemişler. <laughs> Ve bu ilk çıplak teşhis örneği. Ve ben olayların şöyle geliştiğini tahmin ediyorum. Sadece bir tahmin bu arkadaşlar. Şimdi bu teşhis odalarını bilir misiniz bilmiyorum. Tek tarafı aynalı olan camdan teşhis edecekler. Yani adamlar kadınları görmüyor. Polis şefi geliyor. Hanımlar birazdan adamları odaya alacağız. Eğer alkışlamayı keserseniz konuşmaya devam etmek istiyorum. Evet. <laughs> Evet, 5 şüphelimiz var ve 225 bayan şikayette bulunmuş. Yalnız aranızdan 5 kişi yanlış şikayette bulunmuş. Onları dışarı almak... Nasıl? 50'şer dolar mı ödediler? Siz bilirsiniz. Evet beyler. Girin içeri. Evet Mrs. Smith. Herhangi birini teşhis edebiliyor musun? Nasıl? Kekini yiyip çay içtikten sonra kalkmam lazım deyip çıktı, bu yüzden hatırlamıyorsunuz.
<laughs> Bir de biri yanlış odaya girer. Yanlışlıkla teşhis odasına girer. Düşünsene. Evet buyurun. Ya ben ehliyet için resim çektikleri odayı arıyordum da. Doğrudur burası. Soyunup içerideki odaya geçin. <laughs> Evet hanımlar, bütün gün burada kalamayız. Ne diyorsunuz? Elinizdeki kağıtlara doğru adam olduğuna inandığınız kişinin numarasını yazın. Evet bir bakalım. 4 numarayı mı seçtiniz? Anlıyorum. Hanımlar bir sonuca varamadık. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Bay J.
Bir gün bebekken parka gezdirmeye götürdüm. Bir kadın geldi yanımıza. Çok güzel bir kadın. Ay ne şirin şeysin sen. Yerim senin senin burnu. Ne yakışıklı şeysin. Ha ben dedim sizi kırmak istemiyorum. Bütün S'lerin yerine Ş harfi kullandınız. Ecnebi misiniz? Tutur. Burada bu programı sunarken en büyük sorunum ne biliyor musunuz? Bazen o kadar harika bir show sunuyorum ki. Aha, bazen oluyor. Her neyse. <laughs> Bazen o kadar iyi oluyor ki program bittiğinde adrenalin seviyem, endorfin, kadınlık, erkeklik hormonlarım hepsi üst seviye oluyor. Sorun şu, program çok iyi olunca sanki o programdan daha fazla para kazanmışım gibi hissedip markete uğrayıp milyonlarca lira harcıyorum. Sonra da ay sonunda borcum birikmiş oluyor. Şimdi sizden o paraları istiyorum ben. Evet. Ne? Avucumu mu yalarım? Siz de statik cızırtı sesi duyabilirsiniz ama unutmayın. Tss diye düşünsene. Radyonuzun ayarlarıyla oynamayın. Tıs sesini Bay J çıkartıyor. Ya biliyorum hepimizin maddi sıkıntıları var. Var. Ben elimden geldiğince kimseden borç para almamaya çalışıyorum. Bir tek patronum var. Çekinmeden gidip borç istediğim bir tek patron. İlişkimiz bir abi kardeş ilişkisi gibi. O çalışkan sanayici, normal abi. Ben de ailenin serseri oğlu, sürekli para yiyen yaramaz çocuk. <laughs> Evet. Hayır, iyi bir program sunmanın bir bedeli vardır. Ertesi gün ondan daha iyi bir program sunmanız gerekir. Bu sorumluluk bazen çok ağır geliyor biliyor musunuz? Gerçekten. Tamam, fena para kazanmıyorum ama yani... Şaka, süper bir iş. Becerebilen herkese tavsiye ederim. Ama kilit kelimeyi tekrar ediyoruz. Becerebilen. Yormayın milleti. Tarihte bugün sayfalarına bir göz atalım. 1990 yılında ilk özel TV kanalı Magic Box, Eutelsat F5 uydusundan test sinyali yayınlamaya başladı. Evet hatırlıyorum. Değişik bir şeye o kadar özlem duyuyorduk ki bir hafta boyunca ailece akşam oturup o sinyali dinledik. Gerçekten çok tatlıydı. 1912 yılında bugün Missouri, Amerikalı Albert Berry dünyada ilk defa bir uçaktan paraşütle atladı. Evet. Albert Berry her şeyin düzgün çalıştığını söylemişti. Paraşüt, ipler, yer çekimi. Daha sonra da arka tarafta bir yere giderek başarısı ve cesareti için kendisine hediye edilen temiz pantolonu giyip %50'si idrardan oluşanı çöpe atmış.
Çok şey bilen adam.
Geçen gün baba dedi, doğum günümde hediye almadın. Nerede hediyem? Oğlum dedim, ruh hastası mısın? Beni tanımayan çocuklarım var ve şu anda karşında duruyorum ve bana baba diyorsun. Ben de efendim oğlum diyorum. Bundan daha büyük hediye olabilir mi?
You're listening to Bay J on Power FM.
Power FM'de evet, ben Bay J'yi dinliyorsunuz. Yalnız aksesuarların fiyatı ayrıdır. Evet. Biz bir ekibin parçalarıyız. Ekip olarak gelmedik buraya. Düşünsenize bir radyodan teklif gelmiş. Ben şöyle dedim. Yalnız biz 36 kişiyiz. <laughs> Ben Bay J, havayı koklayan adam. Haber spikerim var. 5 prodüksiyoncu arkadaş. Reklam rezervasyondan 16 kişi. Muhasebe müdürü Necati Bey'i unutmayalım ve bana her anlamda yardımcı olan asistanlarım Sibel, Meltem, Ayşegül, Sinem, Sanem, Senem. Bunlar 300. Radyonun reisinden anlamıyorlar. Fantezi diye işe aldım. Fantezi. Süheyla, Merve, Çiğdem, Selda, Sevgi. Bu da son olarak işe giren Angelina Jolie yalnız ayda 1 milyon dolar istiyor. Onu da unutmayalım. Bu Power FM'de Bay J'nin şovu. Biz sizi diğer radyo programları gibi ihtiyacımız olduğu sürece dinleyici olarak kullanıp bir kenara atacak tarz bir show değiliz. En az bir 20 yıl daha ihtiyacımız olacak size. Bunun bilincindeyiz. Sonra düşünürüz, Allah kerim. Akşam saatlerinin dinleyicisi benim için çok değerli. Çünkü çok önemli bir sebebi var. Akşam program sunuyorum. Bu yüzden... <laughs> Evet. Power FM'de son yıllarda birçok özelliğiyle öne çıkan Bay J'nin şovunu sunuyorum. Ben Bay J olarak. Ve Bay J ekibinin en değerli üyesi Bay J'yim. Ben evet diğer çalışma arkadaşlarımın isimlerini hepsini saymak isterdim ama biliyorsunuz vaktimiz dar, daha önemli konular. Penguenlerin gay olup olmadığı konusundaki araştırma. Sarsıcı bir hikayede Portland, Oregon'dan, biliyorsunuz Türkiye'nin bezelye merkezidir. Portland, Oregon. <laughs> Oregon'da 97 yaşında bir kadın uyuşturucu satıcılığı yaptığı için tutuklanmış. 97 yaşında, Allah aşkına ya. Ben o yaşta pantolonumu kimsenin yardımı olmadan çıkarıp giyebilmeyi ümit ediyorum. Kadın uyuşturucu satıyor. Bu kadının ebeveynleri nerede? Sorumluluktan kaçıyorlar. Bu kadar basit. Sallamışlar sokağa çocuğu. Bu kadar. Ececan kızım, anneannemlere gidiyoruz bu hafta sonu, gel. Ekstra takılacağız. İnanmıyorsun. Ay evet. Aile sıkıntılı, kadın ömür boyu hapis cezası alabilirmiş bu yüzden. Ha. 97 yaşında bu işi niye yaparsın ya? Kadın tutuklanınca erkek arkadaşı ağlayarak artık hayatımda seks yok, ben bittim diye ağlamaya başlamış. Evet.
Pınar Su'yla Bay J Show devam edecek. Pınar Su'yla Bay J Show devam ediyor.
Bay J. Efendim canım. Oğlun nasıl, iyi mi Bay J? İyi, çok teşekkürler. Okuyor, okula yolluyorum. Bilmiyorum yapılması gereken şey mi, doğru olan mı emin olamıyorum ama. <laughs> Evet, gerçekten geldi.
Bu adamın sesi çok seksi.
Vay, kafiye olmuş ha. Hey tamam biliyorum. Komik. Ama kahkahalarınızı bütün programa yaymanız lazım. Bay J ben. Nasıl? Fena değil işte, hayatım dediğim harabeyi doğrultmaya çalışıyorum. Ben çabaladıkça işler daha da zorlaşıyor. Koştukça varamadığınız bir finish noktası gibi. Karabasan gibi. İyi kazanıyorum, her şey daha pahalı oluyor. Biraz daha iyi kazanıyorum, bu sefer daha da pahalı. Tam hayat pahalılığını geçiyorum, hop evleniyorum. Bütün çaba tekrar alt üst. Boşanıyorum, mal mülk bölünüyor. Ne yapıyorum arkadaş ben? Hayır, anlamadığım şey, insanlar mı çok zengin ve herkes çok mu para kazanıyor, yoksa ben mi nasıl harcayacağımı bilmiyorum. Oh. Bir bara gittiğiniz zaman içkinizin yanına çerez veriyorlar. Arkadaşlar ben prensip olarak porsiyon fiyatı 20 lira olan bir şeye çerez demek istemiyorum. Bu hakkımı kullanmak. Çerez küçük bir şeyi belirtmek için metafor olarak kullanılır. İstiare, ödünçleme olarak. Anlatabiliyor muyum? Power FM ve akşam saatlerinde size sundukları gerçekten maddi olarak karşılanması imkansız değerde mükemmel bir program. Bugün annem hiç bağış yapmıyorsun, senin yerine ben yapıyorum. Ben de olmasam en küçük cennet şansın olmayacak dedi. Anne dedim, ben her akşam milyonlarca radyo dinleyicisini kahkahalarla güldürüyorum. Herhangi bir bağış bunun yerini tutabilir mi? Ne olur söyler misin anne? Ne hissediyorum biliyor musunuz? Asla ölmeyeceğimi. Bu size de oluyor mu bilmiyorum. Bana öyle geliyor. En azından tanıdığım herkesi gömecekmişim gibi geliyor. Yani açık <laughs> söyleyeyim, o kadar da kötü görünmüyor. Yani doğal karşılamak lazım. Hayat başladığı yerde bitiyor. Her neyse, diyelim 110 yaşına kadar yaşadım. 110. yaş günümde ne isterim? Zor soru, açık söyleyeyim. Şimdi cinsel bir şey isteyeceğim. Yani 80'lerinde genç bir kadınla... Her zaman genç kadınları sever. 110 yaşında da en az 30 yaş fark isterim yani. Arkadaşlar düşünmeyin bunları. Düşünmeyin. Atın kafanızdan, atın atın atın. Çok yakında eninde sonunda bir kara delik, vortex, her ne karın ağrısıysa bizi içine çekerek evrenin bir başka tarafına tükürecek. Hepimiz gideceğiz. İşte ben bunun benim yaşamım süresinde olmasını diliyorum. Bu da son sözüm. Aa, son sözüm şu. Bir yere ayrılmayın. Birazdan Power FM'deki programında şapkadan vortex çıkaracak Bay J. Hadi bakalım. Vortex! Kolombiya Üniversitesi senin onlarla çalıştığına haberleri var mı diye. Şimdi
Var tabii ki, sen delirdin galiba. Her hafta dekanıyla bir telekonferans yapıyoruz.
Estamos haciendo para el desarrollo, la paz y la reconciliación.
In Colombia.
Kolombiya Üniversitesi. Ya siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Hayat bu beni bu kadar şüpheci yaptı ama. Şimdi şu bayan doktor var bir tane, sanırım bana asılıyor. Çünkü bana soyunmamı ve hareketsiz uzanmamı söyleyip sonra bütün vücudumu muayene ediyor. Siz şimdi diyeceksiniz bu anormal bir durum değil. Tamam da köpeğimin tırnaklarını kestirmeye götürdüm. Bu yüzden hani alo biz de gerizekalı değiliz o kadar herhalde. Neyse zaten ben de şikayetçi olduğumdan değil. Siz ne düşünüyorsunuz diye şey yapmak istedim. Peki mevzuyu o açıdan yani şey yapmak için. Bay J ben, Power FM'de akşam saatlerinde sunduğum bu programımla birkaç tane aile geçindiriyorum. Uzaktan bakınca inanması güç hem. Evet. Dinlerken anlaması imkansız gibi. Of ya, sisi sevmiyorum. Sis vardı bugün bütün gün İstanbul'da. Hava kapalı olsaymış biraz. Allah'ım. Şöyle hava açınca şöyle bir anons bekliyorum televizyonda. Dikkat dikkat, İstanbullular gökyüzünde tanımlanamayan parlak bir cisim gördüler. Adını güneş koydukları obje etrafına ısı vererek... Evet. 2005 yılında bugün, 2005 bile eski oldu ya. 2017 yılındayız. 2005 yılında bugün İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth, Microsoft'un kurucusu, başkanı ve dünyanın en zengin adamı Bill Gates'e şövalye unvanı vermişti. İş hayatındaki başarılı girişimleri nedeniyle kendisine verilecek Britanya İmparatorluğu Komutan Şövalyesi unvanını törenle aldı Buckingham Sarayı'nda. Kesin kraliçenin işletim sistemi çakıldı. Yardım etsin diye. Bir dakika. Bence kraliçe de benim gibi bir gün Bill Gates'in dünyanın hakimi olacağını anladı, yağlıyor. Başka bir şey değil. Bu arada <laughs> nasıl şövalye ilan ediliyor biliyor musunuz? İşte kılıcı kafasının bir tarafına bir tarafına, hazır o kılıcı eline almışken biraz böyle doğru dürüst bir saç modeli kesebilir mi? Dünyanın en zengin adamı, saçlara bak Allah aşkına ama ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kadınlar diş hekimlerinden daha az korkuyormuş. Bravo hanımlar, bravo. Anket yapılmış, kadınlara göre erkekler dişçiden çok daha fazla korkuyorlar. Kabul ediyorum. Gerçekten dişçi koltuğunda geriliyorum ama bir nedeni var. Çanağa tüküreceğim için. Çünkü asla isabet etmem. Çocukluğumdan beri iyi bir tükürükçü olamadım ben. Yani dişçiye gitmeden 3 gün önceden başlıyorum egzersize. Artık tam profesyonel oluyorum. Doktor ağzımı uyuşturuyor. Hop tükürük yine doktorun ayakkabısında. Pes arkadaş. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. <laughs> Bakın beyler, birçok erkek dinleyicimden mail geliyor. Bana diyorlar ki yahu evliyiz ama kaçamak konusunda sıkıntılarımız oluyor. Bize ne gibi önerilerde bulunabilirsin? Şimdi öncelikle ben evliyken yapmıyorum şu anda. Ya ne o karım dinliyor. Yani böyle bir şey yaptığımdan da emin değilim. Yapıyorsam bile bunu size öğreteceğim fikrine nasıl kapıldınız? Ben düşmüşüm bir kere bu illetin pençesine. Sizi de mi peşimden söyle? Ancak illa yapacağım diyorsanız, illa da yapacağım diyorsanız tabii bir şeyler söyleyebilirim. <laughs> Bir kere kadının zekasını asla küçük görmeyin. Her zaman söyleyin, kadınlar erkeklerden daha akıllıdır diye bunu unutmayın. Her ne kadar zaman zaman sırttan düğmeli kıyafetler gibi giymek gibi inanması güç bir gösteri yapsalar da. <laughs> Çünkü <laughs> daha zeki diyoruz ama yani dur bakalım vücudumun en ulaşamayacağım yeri neresi? Sırtımın ortası. Heh, fermuarı oraya koyun. Ay. Bakın beyler, dürüst olacağım. Büyük hatalar yapmazsanız yakalanmazsınız. Ajandanız salon masasında açık kalmış, sevgililer günü için not düşmüşsünüz, Antalya'ya iş gezisi. Not panter desenli tangayı yanına almayı unutma gibi. Yapma. Evet, neyse yardıma muhtaç insanları asla yalnız bırakmadım beyler ben. Yeter ki para istemesinler. Evet, yo olsa vereyim, hepsi gitti. Gitti vallahi gitti.
Pınar Su Bay J Show'u sundu.